Yıllar geçse de belli bir zihniyetin dine, İslam'a, Müslümanlara, Müslümanların giyimine, kuşamına olumsuz bakış açısını ya da düşmanlığını değiştirmiyor. Bunun en son örneğini işte Eskişehir Mihalgazi Belediye Başkanımız Sayın Zeynep Güneş hanımefendiye karşı yapılan bir çirkin saldırıda gördük. Hem İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Musavat Dervişoğlu hem parti yönetimi bu konuda gerçekten esaslı bir duruş sergilediler ve büyük bir tepki göstererek bu çirkin sözlerin sahibi olan kişiyi de partiden ihraç ettiler. Bu davranışları dolayısıyla da onları da tebrik ediyorum. Biz kadınlarımızın başarılarıyla gurur duyuyoruz ve herkesin de gurur duyması gerektiğini düşünüyoruz. Kadınlarımızı, Türk kadınını desteklemeyi, onların sosyal hayatın her alanında, devlette, siyasette, ekonomide daha fazla ve daha etkin bir şekilde yer almaları için gayret gösteriyoruz. Ve hepimizin bu konuda gayret göstermesi gerektiğini düşünüyoruz. Geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da kadınlarımızın inançlarından, giyim kuşamlarından dolayı hakarete uğramalarını asla kabul etmiyoruz. Buna dün de sessiz kalmadık, bugün de sessiz kalmadık, yarın da sessiz kalmayacağız. Sırf kılık kıyafetinden dolayı bir kadınımıza, bir belediye başkanımıza yönelik bu çirkin sözleri, bu çirkin saldırıyı bir kez daha lanetliyorum. Bir kez daha şiddetle kınıyorum. Bunu da çirkin bir saldırıya dönüştürenin ya kanında bir problem vardır, ya soyunda bir problem vardır, ya da inancında bir problem vardır. Bunu başka türlü izah etmek ve anlamak mümkün değildir. Maalesef dönem dönem bu tip saldırılarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ama bunların hepsiyle bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da mücadele edeceğiz.